Merhabalar, bugün sizlerle Optimum Peyzaj firması olarak pepino ağacı hakkında konuşacağız. Pepino ağacı nedir, nerelerde yetişir, istekleri nelerdir, gelin hep birlikte inceleyelim. Pepino ağacı patlıcangiller ailesine mensup çok yıllık çalı formunda bir ağaçtır. Güney Amerika'ya özgü bir ağaçtır. 1,5-2 metreye kadar boylanabilir. Biber yaprağına benzer yapraklara sahiptir. Yaprakları 10-20 cm uzunluğundadır. Beyaz veya mor renkte 2-3 cm çapında çiçekleri vardır. Oval, yeşil sarı renkte meyvelere sahiptir. Meyveleri portakal boyutunda 8-10 cm çapındadır. Pürüzsüz ve ince bir meyve kabuğu vardır. Tadı kavunu andırır. Tatlı ve sulu bir meyvedir. Türkiye'de pepino ağacı, Ege ve Akdeniz bölgelerinde yetişmektedir. Özellikle Muğla, Antalya, Adana ve Mersin illerinde yaygındır. Ayrıca Marmara bölgesinin bazı illerinde de yetiştirilmektedir. Pepino ağacı, sıcak ve güneşli iklimleri sever. İyi direne olan, kumlu veya tınlı toprakları tercih eder. Verimli ve organik madde açısından zengin toprakları tercih eder. Pepino ağaçları, güneşli bir yer ister. Günde en az 6 saat doğrudan güneş ışığı almalıdır. Pepino ağaçları, düzenli sulama ister. Toprağı her zaman nemli tutun, ancak su birikmesine izin vermeyin. Türkiye'de pepino ağacı genellikle sera ortamında yetiştirilir. Bu sayede yıl boyunca meyve vermesi sağlanır. Pepino meyveleri, olgunlaştıkça yumuşar ve sarıya döner. Bu genellikle Ekim ayında olur. Meyveleri nazikçe toplayın ve serin ve karanlık bir yerde saklayın. C vitamini, A vitamini, potasyum ve lif bakımından zengindir. Antioksidan özelliklere sahiptir. Pepino ağacı son yıllarda Türkiye'de de popülerlik kazanmaya başlayan bir meyvedir. Lezzetli ve sağlıklı meyveleri için yetiştirilebilir. Yetiştirilmesi nispeten kolaydır ve ev bahçelerinde de rahatlıkla yetiştirilebilir. Bitki bilgilendirme videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum bırakmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yaptığımız uygulamaları Optimum Peyzaj kullanıcı adıyla Instagram'dan, www.optimumpeyzaj.com internet sitesi üzerinden inceleyebilir, 0533 283 47 31 ve 0532 711 50 19 nolu telefon numaralarından bizimle iletişime geçebilirsiniz.